Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kit'e artık cidden gerçek bir kostüm almayı düşündüm. O yüzden Kitboxer Kara Pençe kostümünü alacağım. Ana kostümünü almayacağım çünkü bu daha güzel geliyor bana. Ve evet, yeni kostümümüzü aldık. Şimdi bu kostümle birkaç maç yapacağım. Ben hangi haritada falan oynayacağımı seçerken burada burayı keseceğim. Hemen geliyorum. Evet, Kit hangi haritada oynanır? Tabii ki de Knockout'ta, çünkü Kit Duel yapacağız. Oyunun sesini yine kıstım çünkü kendi sesim gelmiyor. Takımı hazırladık. Fire Mortis dikkat dağıtıcı, o sırada biz de ulti doldurup ondan sonra yok edeceğiz. Bakalım yeni kostüm nasılmış. Mortis ölme kanka. Mortis ölecek gibi ama. Hadi neyse. Şu an Darryl'ın ulti kasmasını bekliyoruz. Bir yandan ben şöyle Mortis'i biraz salsınlar diye şey yapacağım. İlerle. Uç oğlum. Vurduk bir tane, güzel. Şöyle gidiş yollarına iki tane de bombayla direkt yok ettik. İkinci tur. Şimdi yine Darryl at. Onum. Direkt aksiyonu bastım yani. Riske atılacak bir şey değil. Şöyle bir tane vursam. Olmadı. Çok iyi. Sadece Edgar kaldı. Ulti bitti. Bekleyeceğiz o yüzden. Çok da yakın beklemeyelim anam. Hiper basacak gibi. Kaç direkt. Şöyle. O kadar aptalca oynadım ki ben bile şu an kendimle sinirliyim yani, nasıl diyeyim. Çok kötü oynadım. Çok iyi. Kombonun mantığı şu bu arada, eğer ilk defa görenler varsa. Kit Darryl'ın üstüne atladığında Darryl'a zaten her saniye 1000 can veriyor. Darryl yanlarına giderken zaten bir yandan hem Darryl can alıyor hem bir yandan da Kit mayınlarını fırlatarak yok ediyor. Bizim arkadaşın iş çıktı herhalde. Ben maçı başlarken hemen devam ettireyim videoyu. Evet. Çok bekletmedi, hemen girdi. Combo mantığı basit. Eğer siz ilerlerseniz kötü olur, yani bunu yapmayın. Eğer Spike yerine neler alabilirsiniz diye soracak olursanız Sprout, ondan sonra yani kısacası uzak tutabilen uzak menzilli karakterler, Mandy falan alabilirsiniz bunların yanında veya Byron gibi bir yandan da Kitler'la destek çıkabilecek karakterleri almanız işinize yarayacaktır.
Hemen şöyle oradan aldık onu. Aksesuar bastım. Bu arada hamburger aksesuarınızı kullanmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu aksesuar olmadan Darryl çok kolay ölebiliyor. Bu aksesuar Darryl'a bir anda 4000 can veriyor neredeyse. Yani 3180 veriyor hatırladığım kadarıyla ama boş verin siz onu. <laughs> Neden 4000 dediğimi bilmiyorum. Atladık, vurduk. Bir yandan da karşı takımın gideceği yerleri tahmin edip oralara bomba atmanız gerekiyor. Çünkü bu bombaların her biri 3200 vuruyor. Yani boru değil. <laughs> Boru değil. Bu arada yarın okulda büyük ihtimal sınav olabilir. Yani sınavınız varsa Allah kolaylık versin, ne diyeyim. <laughs> Bizim matematik var yarın. Ondan sonra da artık sınavlar bitiyor. Okuldan kaçar mıyım kaçmaz mıyım belli değil. Ama devamsızlıklar bu sene normalde hiç olmazdı bu kadar ama bu sene 6 devamsızlığım var hayatımda ilk defa herhalde. Şey yapmayı düşünüyorum. Öğleden önce hiç gitmeyip öğleden sonra gideceğim. Bu sayede 5 günde sadece 2,5 gün devamsızlık yazılmak çok mantıklı olacaktır. Bir de çarşamba günü gideceğim çünkü çarşamba günü İngilizce var ve ben İngilizceyi yakın zamanda görmedim. Salıda giderim büyük ihtimal çünkü İngilizceden geri kalmak istemiyorum. Yani İngilizce en sevdiğim derslerden biri. En sevdiğim değil de. Çünkü ya, bayağı iyi biliyorum ben İngilizceyi bir yandan. İlerle Daryl, atlarım. Diyeceğim yok ya, iyi böyle. Risk atmayalım. Atlıyorum artık. Şöyle. Şu eline. Oha. Double kill aldık. Aksesuar bastım. Bakın gördünüz mü? 3180. O kadar iyi biliyorum artık. <laughs> Delirmişim. Oyna oyna oyna. Bir hal oldu. Çok iyi. Düşünmüştüm bak, terse giderse vururum diye ineyim dedim. Gerçekten de yaptı. Ben bir sonraki maça geçelim. Araları biraz daha keseceğim çünkü yoksa video çok uzun oluyor. Evet, yeni maç başladı. Bu arada neden efsanevi şeyini kullandığımı, neden master şeyini kullanmadığını sorursanız, biraz önce aşamalı oynuyordum ve yeni efsanevi oldum. Onu yaptığımda otomatik olarak sizin şeyinizi değiştiriyor bu gıcık oyun. Normalde ben master kullanıyorum. Yani az önce değişti. Bu maçtan sonra büyük ihtimal değiştiririm geri. Videonun ortasında bunun ne alakası var konuyla hiç onu da bilmiyorum ama. Uç oğlum. Hadi. Hoppa, çok iyi. Ne oldu lan? Daryl'ın o kadar hasar yiyeceğini düşünmüyordum. Bilseydim hamburger basardım. Şöyle biraz bekleyelim, benim ultim daha hiç dolmadı. Benim ultisi var bile.
Çok iyi. Karşıya zaten kolay geliyor. O kadar zor. Oha. <laughs> Daryl hepsini yedi. Daryl eğer orada şey yapmasaydı. İsmi neydi şunun? Daryl eğer orada maçı bitirmeseydi, yani herkesi öldürmeseydik yani işimiz bitmişti. Çok mouse, oha. Yeneriz lan, o kadar da zor değil. Dediğim gibi bu arada atıcılar da biraz problem çıkarabiliyor sizin takıma. Çünkü burada biz beklediğimiz için atıcılar arada sıkıntı çıkarabiliyor. O tür durumlarda artık bu işin ustalaşmış arkadaşları iyi yapabiliyor. Ben bu işte ustayım ama yanındakiler çok bilmiyor olabilir, emin değilim. Yani deniyorlar da tabii ben oynadığım genelde kişiler var. Onlar daha şey yapıyor. Biraz daha bekleyeyim. Şu Daryl'ın ultisi de olsun, direkt atlayalım, uçalım, gidelim. Zaten hepsi yan yana duruyor. Koş oğluşum. Bu arada Daryl oynayan kişinin ultilerini atarken su üstünden geçmemesine dikkat etmesi lazım. Çünkü eğer atlarken su üstünden geçerse Daryl, Kit düşüyor. Yani Kit Daryl'ın üstünde kalamıyor. Hala can veriyor ama yani mermi atamıyor böyle, bir yandan savunmasız kalıyor, bir yandan hamburger basamıyor. Yani sizin için iyi değil. Yapmanızı da tavsiye etmiyorum. Hemen şöyle hamburgeri bastık. Tamam, bekleyelim biraz. Sprout'tan biraz korkuyorum. Problem çıkaracak gibi. İnşallah ultiyle bizi kapatmaz diyecektim. Kapatmadı. Gerizekalı. Ne gerizekalısı ya. Ağzımdan kaçtı. Eğer daha iyi oynayıp oraya atsaydı çok daha iyi bir şekilde bizi savunacaklardı ve büyük ihtimalle kazanacaklardı, onu da söyleyeyim. Şöyle atladım. Git oluşam. Hadi. Uç oluşam. Sıkıyorum ben de Piper'a falan değer diye de. Çok değmiyor. Vur oğlum. Daryl'ın ultisi önemli olduğu için ona vurdurtuyorum. Bekliyorum yani. Piper ne yapmaya çalışıyor? Bilen varsa yorumlara yazabilir ama. <laughs> Güzel bir maç daha yendik. Ya şu master şeyini değiştireceğim ya. Bir de eski master mı daha iyi, şimdiki mi? Bence eski daha iyi çünkü eskiden nickini artık alamıyoruz. Eski nick kullanacağım. Hemen maça girince devam edeyim. Evet, maçımız başlıyor. Karşıda Kenji, neydi lan o? Gray ve Byron var. Arka plandaki uygulamamızı atayım hemen. Tamam. Problem yok. Oradan belki problem çıkar diye şey yaptım. Şöyle bir kendi ne yaptım? Ha, aşağı bak. Bir anda o kadar can basınca. Çok iyi. Biri gitti de diğeri Yaşadığı
Cat's got your tongue.
Ulti neden bıraktım ki ben? Bu arada neden çık geri yaptığımı soruyorsanız oyun arada bayağı kasıyor ve oyun kastığında böyle yaptığımda oyun rahatlıyor. Hemen devam ediyorum. Arkadan ses gelmiş olabilir, az önce annem odaya girdi. Unutmuş şey yaptığımı. Aksesuar bastık. Giden Grey'in kaçmasına izin vermeyecektim ama bizimki izin verdi. Çok iyi. Çok iyi. Ben bir yandan zaten Kenji'ye vurmadım. Kenji zaten hareket ettiği için ben ona vuramayacağımı biliyorum. O yüzden Grey'i bekledim bilerek. 7000 üst üste kazandık yani. Bence bu da son maç olsun. Zaten video 10 dakika oldu. Hem Kitboxer Kara Pençe kostümünü almış olduk. Hem de bir yandan size 50 rütbeye kasma, hatta isterseniz 50 rütbe üstünde kasmayı öğrettim. Bazı arkadaşlar bunda 1500 yapıyor. Yapılır mı yapılır ama çoğu kişi çok iyi bilmediği için siz 1000'de bırakın yeter yani. Çok iyi oynayamıyorsunuz ama iyi oynuyorsanız zaten saplarsanız geçersiniz. Normal kompoda saplayabilirsiniz. Bu Ankara şu devrin olana kadar duran bir çıkarmazsa iyi. Güzel. Zaman kazandık. Ah be, benim şeyleri değil. Atlayacağım birazdan ama azıcık daha bekleyeceğim. Mermilerini boşa harcadılar. Atla. Şöyle bir tane daha attım. Attığımın yarısı tutuyor herhalde en az. Çok iyi atıyorum şunları. Çok iyi. Ultim duruyor. Bu arada maç bittiğinde, yani tur bittiğinde ultiniz varsa ve boyunun üstündeyseniz yani ultiniz devam ediyor ama maç yani son kişi öldürdüğünüzde birinin üstündeyseniz ondan sonra beklerken biterse bunun ultiniz kalmıyor. Haberiniz olsun. Bombaları çok iyi atıyorum yani. Yani şu an drone vs drone atıyor gibi bir şey oldu. Ama biz ölümsüzüz. O da ayrı mesele. Evet. Bu video bu kadardı. Yanımda olan arkadaşlara da videoda oldukları için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.